Zehir zıkkımda olsun. Anladın mı? Burnundan gelsin. Sen buraya Suriye'ye soktun. Suriye'de dükkanını açtı. Değil mi? Vergi vermiyor. Bir şey ver. Kendisi diyor ben Müslümanım. Sen Müslümansan Tayyip Erdoğan ben
Bugün ölsen Allah vermesin.
Ha.
Mezar taşına ne yazmaz?
Mezar taşıma bugün ölsem ne yazarım ben biliyor musun? Bak doğruyu söyleyeyim. Gelmiş geçmiş.
Tabii.
Mezar taşımın başına Tayyip Erdoğan yazarım. Bir altına da köyümüzün muhtarı Ziyanur Soylu yazarım. Niye yazarım de biliyor musun?
Bilim adamı mı bu adamlar?
Ha bak bilim adamı için değil. Ben kendi çıkarım için hiçbir adama kızmam. İstemeden de bak
Çalışan emeklinin hali ne olacak peki? Bunu söylüyor musunuz?
bedava, bedava para aldım.
Çalışan emekliye para vermiyor.
Bak bedava 4 sene yattım. Abi onu da sen de abla.
Bu nasıl olacak? Bak ben çalışıyorum, emekliyim.
Tamam.
Ben vereceği ikramiyeden o parayı alamıyorum.
Tamam ben sana haksızlık yapıyor demeyeyim.
Vermiyor devlet. Neden?
Onu da sen ver de onu da.
Emeklinin ihtiyacı olmasa niye çalışsın?
Ha onu da sen.
Hadi bir tanesi söylesin bana ya.
Ha şuna yanlış.
Benim eşim çalışıyor.
Şu yanlış.
Ben çalışıyorum, ihtiyacım var.
Emekliye 5 milyar para verecek şimdi, doğru mu?
Ama Cumhuriyet vermiyor bu parayı bize. Neden? Sebep ne? Açıklasın.
Bak
Emeklinin ihtiyacı olmasa çalışır mı bir kere?
şunu de bana. Bak ben onu da savunuyorum.
Ben iki kişi 10 milyar paramı neden almayayım?
Bak şunu da savunuyorum.
Neden bunu devlet vermesin?
Sana geleceğim.
Neden bunu devlet vermiyor çalışan emekliye?
Bak bak ablanın dediğini onu da bak. Ters dönüyorum bak şimdi. Emekliye 5 milyar para verecek şimdi Tayyip Erdoğan. Bu abla çalışıyor, ben çalışmayayım.
Evet.
Bana veriyen de buna niye vermiyor? Yetmiyor parası, çalışıyor adam, buna da ver.
Erdoğan.
Bunu versin işte, bunu açıklasın.
Ha bak ama şunu diyeyim.
Bunu açıklasın.
10 tane iyisi varsa 2 tane kötüsü olabilir ama bizde diyor ki bu kadar gelmiş geçmişlerin içinde diyor.
En iyisi bu.
Bu iyi ha öbürlerine verelim. De ki ben bir bardak yapacağım yıkıncı de sana verelim. Adam çıkıyor ben yaptığımı yıkacağım diyor. Nasıl vereceğim?
Mesela Kılıçdaroğlu dedi ki ben dedi emekliye dedi 15 bin lira ikramiye vereceğim dedi. İnanmadım ben.
Abi verdi derken dedik adam belediyenin belediye başkanı sizden versin dedi. Niye vermedi? He?
Ya adamın vaadiydi. Mesela dedi ki deprem bölgesinde.
Hep öyle derler abi. Bak şimdi Özgür
Ama inanmazsan nasıl olur?
En basiti ne biliyorsun?
Dur dur şimdi ayrıldılar. Ayrıldılar şimdi bak öbürü geçti başa. Yarın sabahına bunlar birbiriydi ya. Yarın sabahına o ondan atacak o ondan.
Ona verirsiniz. Niye biliyor musunuz? Biz Alevi kesimiyiz.
Ha.
Tamam mı? Hepimiz din kardeşiz. Hepimiz Müslümanız.
O olabilir. Ben ona ayırmam. Ben çıkarım olsun kimseye kızmam.
Özgür Özel Sünni. Ama şimdi yarın bir gün verecek misiniz?
Evet. Kendi çıkarım olsun.
Vermeyeceksiniz. Çünkü niye?
Bak.
Cumhuriyet Halk Partisi bu. Vermezsiniz buna oy.
Bana
Valla berbat. Hayat berbat. Ben en basit bir şey soracağım ben. Cumhuriyet kutlanacaktı değil mi?
Evet.
Bu kutlamayı Tayyip Erdoğan engellemeye çalıştı. Peki.
Böyle bir eylemi yok.
Ha. Depremde o kadar 50-60 bin kişi öldü vatandaşımız, Müslüman kardeşlerimiz öldü değil mi?
Evet.
Neden Cumhurbaşkanlığını kazandığında neden o kadar insanlar sokağa düştü, kutlama yaptılar? Bunun niye hesabını vermiyor halk? Bunu niye sormuyor kimse Tayyip Erdoğan'a? He? 50-60 bin tane insan depremde öldü.
Son açıklamasında dedi ki artık halk yarınım ne olacak diye kaygılanmıyor Türkiye'de. Yarınından emin dedi. Siz emin misiniz?
Hayır değilim. Emin değilim. Ben
Sizi emin olmayan ne? Yarın ne olacak diye emin olmadığınız şeyler ne?
geçim. Benim için geçim. Hiç kimse geçinemiyor şu anda. Eğer geçiniyorum diye bir tane halk burada konuşsun.
Tamam mı? Kimseye inanmıyorum. Eğer kendisi diyor ben Müslümanım. Sen Müslümansan Tayyip Erdoğan, ben Müslümanlığı kabul etmiyorum. Etmiyorum hiçbir şekilde. Sen eğer sarayda yaşıyorsan, sarayda keyfini sürüyorsan, bu halk bir kuruşa muhtaçsa, anladın mı? Sen buraya Suriye'ye soktun. Suriyeli dükkanını açtı. Değil mi? Vergi vermiyor, bir şey vermiyor. Ben niye açamıyorum? Benim çocuğum niye açamıyor bir dükkan? Neden bir tane Türk vatandaşı gidip de bir dükkan açamıyor? Çünkü vergi istiyor. Suriyeli'den niye istemiyorsun? Afgan'dan niye istemiyorsun sen bu hakkı?
Mesela son zamanlarda yapamadığınız şeyler ne parasızlık sebebiyle?
Vallahi ben son zamanda pazarımı doğru düzgün göremiyorum. Evime etimi alamam. Tamam mı? Bak ben daha önce de konuşma yaptım. Benim çocuğum 3 senedir benimle birlikte oturuyor. Bunun hesabını verecek. Benim çocuğum çalışamıyor, işsiz. Niye kiraya çıkamıyor benim çocuğum? Kira olmuş 15 milyar. Ben çocuğumu nasıl çıkaracağım bu şartlarla kiraya? Peki bu gençlere yazık günah değil mi? Niye benimle birlikte otursun benim çocuğum? Günah ya. Bu Allah'a reva mı? Ben hiçbir hakkımı Tayyip Erdoğan'a helal etmiyorum. Zehir zıkkımda olsun. Anladın mı? Burnundan gelsin. Her ben hani diyor tutuklayacaklar, tutuklasınlar, korkum yok.
Yok. Bunda bir şey, yasal olmayan bir şey yok konuştuklarınızda.
Ha.
Şimdi başka bir sorumuz var. Vatandaşa soruyoruz. Bugün vefat etseniz mezarınıza ne yazılsın istersiniz?
Valla söyleyecek söz bulamıyorum artık valla.
Bir tane. Mezar taşınıza ne yazalım?
Yoksulluk yazarım. Başka hiçbir şey yazamam. Vefasızlık.
Yoksulluk.
Evet.
Yoksulluk içinde öldü.
Evet, yoksulluk içinde öldü diye yazarım yani. Yazık yani. Ben bugün iki emekli eşimle beraber eğer çalışıp çoluğumu çocuğumu geçindiremiyorsam bundan Cumhurbaşkanı sorumludur. Tayyip Erdoğan sorumludur bundan. Anladın mı? Ben iki kişi hem çalışacağım hem emeklim var ve benim hakkımı sen bana vermeyeceksin. Böyle bir kanun yok, böyle bir adaletsizlik yok ya. Sen niye benim hakkım olanı vermiyorsun? Benim hakkım olmasa ben niye gideyim çalışayım ya? Gecenin 12'sinde geliyorum ben. Bu saatte gidiyorum, gecenin 12'sinde evime geliyorum. Bu Allah'a reva mı? Çıksın bir tanesi konuşsun. Hadi konuşsunlar. AK Partili de konuşsun bunu, CHP'li de konuşsun, HDP'lisi de konuşsun ya.
Etrafınızda AK Parti'ye oy veren konu komşu var mı?
Var.
Pişmanlar mı?
Evet, pişman olan çok arkadaşlarım var.
Bugün seçim olsa bir daha verirler mi?
Verirler.
Bu nasıl pişmanlık?
Çünkü zihniyet düz bakıyor. Zihniyet düz bakıyor.
İkna etmeye çalıştığınız oldu mu?
Çok oldu ama maalesef ne diyorlar? Ondan başka kimse düzgün gelemeyecek diyorlar. Ki niye gelemiyor ya? Bir yol açın bakayım ya. Bir verin bakalım ya. CHP önemli değil ha. Diğer partiler de var. Bir verin, insanların önünü bir açın. Değil mi? Oğlu çıkmış televizyonda konuşuyor. Neyini konuşuyorsun? İmamoğlu'nu karalıyorsun. Sen bir kendine baksana. Sen iki tane iki kardeş çürük rapor aldınız. Askerlik yapmadınız bu vatana ya. Türk vatanına askerlik yapmadınız. Benim çocuğum gitti 12 ay askerlik yaptı. Öbürü gitti 6 ay askerlik yaptı. Niye onlar askerliğini yapmadı? Türk vatandaşı madem.
Müslümanım, Müslümanım diye geçiniyorlar ya. Gitsin oğlunu göndersin, oğluna çocuk raporu almasın. Gitsin askerliğini yapsın. Neden? Herkesin Türk vatandaşı oğlu gitsin askerlikte şehit olsun gelsin. Sen bunların vicdan azabını çekecek mi acaba? Çeksin. Kendi de çeksin. Ben bu kadar söylüyorum. Rica ederim.
Hükümetle ilgili soruyorsan nefret ediyorum AKP'den.
Niye?
Sevmiyorum.
Neyini sevmiyorsun?
Türkiye'yi batırdı, daha ne kaldı ki?
Nereyi batırdı?
Nasıl nereyi batırdı?
Söyle.
Türkiye'yi satmadığı yer kalmadı. İnsanlar aç, perişan, ortaya bak. Ne var? Bir fakir fukara bir kilo kıymayı alamıyor ya. O dereceye geldi. Kiralar 15-16 bin lira. Yazık günah değil mi bu insanlara? Bunu mu hak ediyor bu insanlar? Düşünce desen yok. Özgürlük desen yok. Bitmişiz yani. Gençler hep yurt dışına kaçıyor. Kızım olmak üzere.
Sayın Erdoğan dedi ki 2-3 gün önce G20 zirvesinde milli gelire oranla fakir dünya ülkelerine en çok yardım eden ülkeyiz dedi.
Kendi ülkesini bırakmış, dünyaya mı yardım ediyormuş? Kendi insanlarına, Antep'teki insanlar, depremzedeler, hepsi şu anda halen evsiz barksız. Neyi yapmış?
Antep'te %67 çıktı.
Ne, Antep işte kafaları olsaydı ben olsam vermezdim ki Allah'a şükür vermedim. Ben nefret ediyorum, sevmiyorum da yani.
Televizyonunuzu açtığınızda
İzlemiyorum. Tayyip Erdoğan'ı gördüğüm zaman o televizyonu kapatıyorum, açık ve net.
bu kadar.
Bu kadar net.
Aç, işkence gibi mi geliyor?
Sevmiyorum. Geliyor. İnsanların yani insanlar da bir şey bırakmadı ki. Enflasyon desen aldı başını gitti. Faiz desen öyle. Her şey öyle. Bir kira olmuş 16-17 bin lira. Asgari ücret 11,5. Neyi yesin, neyi içsin, neye baksın bu insanlar? Ha? Çocuğunu okutamıyor ya. Çocuğuna sabah okula gittiği zaman kahvaltısını veremiyor ya. Neyini bahsediyorsunuz? Türkiye mi yani?
Balık sezonu açıldı. Balık alabildiniz mi?
Alamadım.
Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemiz.
İşte Tayyip Erdoğan'ın sayesinde çevrilmiş ama alamıyoruz.
Diyorlar ki efendim İngiltere, Amerika'da her yerde açlık var. Bütün dünyada açlık var.
Alakası yok. Hiç alakası yok. Türkiye'ye kadar berbat bir yer kalmadı.
Dünya sefillik sıralamasında ilk 10'da yukarıları zorluyoruz.
Türkiye'de.
Evet.
Türkiye şu anda çok mu iyiymiş?
Dünya sefalet endeksinde en sefil 10 ülke arasındayız.
Bence en sefil birinci numaradayız.
Bir de Venezuela, Suriye var.
En sefil Türkiye. Başka bundan ötesi yok. Ve oy verenlere de diyorum ya, hangi akılla, hangi hizmete verdiniz? Şu anda sürünsünler diyorum.
Son
Başka bir şey demiyorum.
sorum, güzel bir haberi sizle paylaşayım. iPhone 15 satışa sunuldu. 105 bin lira. Alın.
Ekmek aldık, iPhone 15 kaldı.
Yapma ya.
Valla.
Ekmek de 10 lira.
İşte diyorum ya, ekmeği alabildik mi ki telefon alacak şeyimiz olsun. Ben şahsen gerçekten şu Türkiye'de yani 20 yaşlarda genç bulamazsın. Çoğu hep şu anda bak esrar, eroin her yeri sarmış gitmiş.
Aman Allah'ım.
Farkında mı değiller? Farkında değiller demek ki. Gençler okumayı da bıraktı artık. Okuma oranı da düştü. 15 yaşındaki çocuk şu anda kapatör tamircilik yapıyor.
Evet.
Ne bekliyorsun? Okuma oranı nerede? Okuma nerede? Ha? İnsanlar aç, sefil, gözü görmüyor da Avrupa ile mi bizi kıyaslıyor? Avrupa'da insan hakları var be. İnsanlara verilen sosyal faaliyet, sosyal hak Türkiye'de var mı?
Avrupa'da Silivri soğuktur diye bir laf var mıdır?
Değildir.
Yok mudur?
Yoktur.
Aha, amcaya bir soralım biz.
Amcaya sorarsan amca için her şey normal onlar için.
Bir soralım, bir soralım.
Sor.
Amca merhabalar.
Merhaba.
Avrupa açlıktan ölüyor dedin.
Vallahi öyledir.
Hangi ülkede kaç kişi öldü?
Ya o Avrupa koronada aynı geri kaldı. Hep sokaklarda yattılar.
Korona.
Ki para da bile aldı. Aylıkları verilmedi.
Hangi ülkeden bahsediyorsun sen?
Fransa'da da diyorum, Amerika'da da diyorum, her yerde diyorum.
Avrupa'da, Fransa'da aylıklar bir.
Türkiye en birinci Türkiye çıktı.
Ah işte bu.
Tayyip Erdoğan gibi bir insan, bir lider yok. Bak korona oldu, deprem oldu. Hepsi bak yaptı. Şimdi hepsi teslim edecek. Yıl sonunda teslim edecek. Hepsini teslim.
Yıl sonunda teslim ediyor.
Tabii ki.
Elbistan falan full.
Tabii ki her taraf yapıldı.
Oo. Dur dur dur.
Hepsi yapıldı, hepsi.
Dur ben amcayı konuşturalım bir dur.
He.
Amca bir soru soruyorum.
Yapıyor.
Dur bir dur bir, bende bir sorun var.
Evet.
Emekli misin?
Evet.
Cebinde kaç para harçlık var?
Cebimde Allah'a çok şükürler. Param var. Çalışıyorum, param var.
Kurban olan bize de göster. Evet. Amcada para varmış madem. Oo, para varmış ulan hakikaten.
Var.
Oo, Türk emeklisi para.
5, 6 milyar, 7 milyar, 8 milyar para var. Niye yok?
Çalışıyor musun?
Evet.
Aynı zamanda
Abi çalışan bir insan acıktan ölmez. Hiçbir zaman yalan söylüyor.
soru soracağım. Canım benim bir dakika.
İş çok, kimse çalışmıyor.
İş yok.
Diyor ben kalemde para kazanırım, oturup para kazanırım. Para gelsin cebime girsin. Öyle yok. Öyle bir
Şimdi sorum şu, yaşınız kaç?
61.
61 yaşında emekli olmuşsunuz, ne güzel. Yenge hanımla böyle oturup kahve içmek, torunsuz.
Abi ben oturursam hasta olurum. Niye oturacağım? Ben çalışacağım ki çalışan demir paslanmaz.
Bir sorun var.
Evet.
61 yaşındasın.
Evet.
Yaşlısın.
Evet.
Hastasın.
Yok, hasta değilim.
Ya velev ki Allah'a sağlık versin.
Allah'a çok şükür hasta değilim.
Velev ki hastasın.
Evet.
Çalışamıyorsun.
O para bana yeter. Çok.
7500 yeter.
Evet.
Oh be.
Allah'a çok şükürler olsun.
Altısını kiraya versen.
Ona benim evim var. Allah'a bin kere şükürler.
Evi olmayan ne yapsın?
Olmayan da Cenab-ı Allah ona versin.
Allah verir.
Çalışan adam Cenab-ı Allah verir.
Ama adam hastaysa.
Rızkına şükür eden Cenab-ı Allah verir.